Sınavda En İyi Sen Ol kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber matematikte böl- bölünebilme kurallarını işleyeceğiz arkadaşlar. Ama bölünme kural, bölünebilme kurallarını iki, üç ve dört, dört sayıların bölünme kurallarını işleyeceğiz arkadaşlar. Öbür hafta ise e, geri kalan kuralları ve sayıları öğreneceğiz arkadaşlar. Haftada iki video atacağım arkadaşlar. Vakit kaybetmeden dersimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzeltelim şunu. Tamam. Okey arkadaşlar. Arkadaşlar iki ile başlayalım arkadaşlar. iki için bölünebilme kuralları çift sayı olmalı. Yani iki için bölünebilme kuralları tek bu arkadaşlar. Çift sayı olmalı. Arkadaşlar sadece bu yani. Çok kolay iki için bölünebilme kuralları. Örnek olarak arkadaşlar on, elli, on, bin iki yüz elli sekiz, bin altı yüz seksen iki, yüz doksan dört arkadaşlar. Böyle çift sayı olması yeter arkadaşlar. Sonsuza kadar çift, sonsuza kadar gidebilir çift sayı olduğu sürece. Evet arkadaşlar, üçüncüye geçelim. üç, üç için bölünebilme kurallarına geçelim. üç için bölünme, bölünebilme kuralı arkadaşlar, bu da çok basit. Mesela, mesela bir tane sayı var. Onun rakamlarının toplamı üçün katıysa bu üçe bölünüyor. Mesela on sekiz. bir, bir ve sekizi topluyoruz. Kaç ediyor arkadaşlar? dokuz ediyor arkadaşlar. dokuz üçün katı mı? Katı. üç yüz doksan dokuz, bin beş yüz bunlara örnek olabilir arkadaşlar. E, mesela dokuz, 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 üç. dokuzda dokuz kaç ediyor arkadaşlar? on sekiz. üç ekle on dokuz, yirmi, yirmi bir ediyor arkadaşlar. üçün katı mı? Katı. on beş ediyor arkadaşlar. bir ve beş, altı. üçün katı mı? Katı. Evet, dört ve üçe geçelim. dörde geçelim arkadaşlar. dört için bölünebilme kuralı. Son iki rakamı ya çift ya çift olacak arkadaşlar. Son iki rakamı yani şöyle arkadaşlar, mesela bin iki yüz elli, mesela bin iki yüz mü? O bin iki yüz, hatta bin beş yüz vardı şurada arkadaşlar. Şu son iki rakamı çift sıfır ya arkadaşlar. Bu dörde de bölünebilir arkadaşlar. Çünkü son iki rakamı ya çift sıfır olacak ya da dördün katı olacak. Mesela bu bölünebilir. dördün katı derken mesela e, bin iki yüz, bin iki yüz otuz iki arkadaşlar mesela. Çünkü e, otuz iki dördün katı, sekizde dördü çarpınca dördün sekizinci katı arkadaşlar otuz iki. Yani katı oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bir bu sayfayı tekrarlayalım arkadaşlar akılda kalması için. iki için bölünebilme kuralı arkadaşlar son, e, çift sayı olmalıydı arkadaşlar dediğimiz gibi on, elli, bin iki yüz elli sekiz, bin altı yüz seksen iki, yüz doksan dört gibi. üç için bölünebilme kuralı arkadaşlar rakamları toplamı üçün katı olmalı. Örnek yani e, nasıl desem yirmi yedi arka yirmi yedi ol, yani yirmi yedi oluyor. Mesela yirmi yedi, yedi ve iki toplamı kaç arkadaşlar? dokuz. dokuz üçün katı mı katı, yani bölünüyor arkadaşlar.
dört için bölünebilme kuralı arkadaşlar. Son iki rakamı ya çift sıfır olacak ya da dördün katı olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Mesela bin iki yüz otuz iki. Son iki rakamı otuz iki arkadaşlar. Bu dördün katı mı? Katı arkadaşlar. Mesela bin üç yüz. Yine son iki rakamı çift sıfır yine oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da söyleyerek videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar haftada iki video çekeceğimiz için öbür haftada haftaya da e, şeyleri çekeceğiz arkadaşlar. Kalan sayıları çekeceğiz arkadaşlar. Sonra haftaya bir videomuz daha kalacak. Onu da arkadaşlar yorum, mesela zorlandığınız bir konu varsa yorumlarda belli edebilirsiniz bu videonun yorumlarında. Yorumlara yazmazsanız arkadaşlar ben bir tane konu seçeceğim ve size onu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanal, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bilmediğiniz veya böyle tam bilmediğiniz, unuttuğunuz konular varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Onları size anlatalım. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Mesela şu an saat ka-, saat kaç arkadaşlar? Saat, saat, saat şu an on arkadaşlar. ona yedi dakika var arkadaşlar. Sizin için akşam akşam da olsa video çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü yani çekelim. Okul zamanında çekememiştik arkadaşlar. Telafiler gelecek arkadaşlar. Haftada iki video akıyoruz. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.